Arda FK'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha yeni bir video çektik. Telefonumda yer olmadığı için 22 dakikalık video yüklemedik arkadaşlar ve size sadece bir şey göstermek için bu videoyu açmak bulunuyorum. Savaş günlüğüne geldiğimizde arkadaşlar gösterebilirsem yenilgi, zafer.
Bayağı maç yaptık ha.
Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada. Lan yanlış şeye bastık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada 20 saniye yazıyor arkadaşlar. Tam bu maçı 20 saniyede zafer yaptık arkadaşlar. 20 saniyede maç kazandık. Dünya rekoru olabilir arkadaşlar. Bunu YouTube'a yayınlayacağım ki yani birileri şey yapsın, bir şeyler yapsın artık.
Hatta arkadaşlar yalan söyledik sanmayın. Hatta şurada Arda bir şöyle şuraya şöyle bir bakın.
Aynen Arda FK.
Altta isimlere bakın.
Aynen.
Şöyle isimlere bakın bir.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.